Oradan şeyler geliyor sevgili izleyiciler.
Şoförden ben yedim, ben dövmedim.
Sen mi yedin öyle mi?
He.
Aa, sen şoförden kötek yedin.
Şimdi benim bir büyük oğlan var, elimi öper.
Allah bağışlasın.
Arkadaşlar yaşta. Bir de BMC arabamız var, kum çekiyor. Kozanlı'dan kumu yıktık, köye geliyor saat 3, 3.30, 4 sıralarında. O Kozanlı'nın beri yanında bir kötü yağlamacı vardı. Oğlan bana dedi ki, ya baba dedi, şu arabaya yağladak dedi. Yağladak ulan gir de dedim. Dolmuşçunun önüne kırmış arabayı.
Abo.
He. Dolmuşçu geldi yanının başına girdi dolmuşun. Tüt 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 dedi. He. Durdu, dur dedim sen dövüşürsünüz ben ineyim dedim. He. Ben indim. Ben dedim dolmuşça oğlum kelle meletiyorum ne var idare eyle dedim. Yanıldı belki dedim. Benim bu gözümün üstüne nasıl etti sille. Çat demesiyle gözümün biri gitti. Kapandı. He. Gözümü açtım ki benim oğlanın elinde bir büyük demir. Bu bana vuran it. Benim oğlan vuramıyor. Ona da vuruyor artık o adam. Hemen ayakları vuruyor. Küçük bir adam. Hemen kafa vuruyor. Hemen el vuruyor. Bir adam dört tane olur. Desem buna ne diyecek? Benim göz gitti. He. Biz araladık, polisler geldi. Arabaya bindik. Polis ona bir tane çarptı. Niye vurdun lan bu kocaya dedi. Ben dedim olabilir dedim. Yiğidin değneği yiğide öndüş dedim. He. Bindik geliyor. Oğlan dedi bana levyene dedi. Yok oğlum o bizi yine dedim. <laughs> Vallahi o bizi yine dedim.
Köteği siz yedin.
He. Bu gözüm görmüyor. Eve geldim. Bu dedi karı. Koca bu gözüne ne olur dedi. Yorum gözümü dedim arabanın arka kapağına vurdum dedim. Yok dedi, inanmıyorum ben dedi. Gece yatarken dedim vallahi bilinle yedik yoğurum karı dedim. <laughs> Zopa yedik yoğurum.
Erkeklere laf da söyletmeyin yani.
He yedik yoğurum diye. Yoğurum nasıl saklayayım arkadaş ya.
Yani.
He, yedim değil ha yiğide öndüş değil mi?
Öyle.
Yedim. <laughs>
Ya mor işte insanın başına her şey gelebilir.
Tabii <laughs> yedim.
Yani böyle de başınızdan bir hadise mesele
He böyle, böyle bir olayımız geçti.